Dünya Fethetme Oyunu 2. sezona hoş geldiniz. Bazı arkadaşlar benim videomu çalmış, benim oyunumu çalmış. İsmi lazım değil, baş harfi Can Polat. Ondan aboneliğinden çıkın, bütün videolarına dislike atın, tamam mı? Çünkü o hırhız. Hırhızları sevmeyin. Neyse, dilimizi Türkçe yapalım başlangıç. Önceki birinci sezonda Türkiye'ydik. Adı neydi? Şimdi yeni oyuna başla. Şimdi Azerbaycan olacağız. Eğer bu Azerbaycan olacağız. Dur, ben rengimi değiştirmedim. Neyse. Mavi en iyisidir. Zaten Azerbaycan bayrağında da mavi var. Yine hedefimiz Rusya'yı ele geçirmek. Ukrayna'yı ele geçirmek. Türkiye'yi ele geçirmek. Türkiye bir de o zamanlar Osmanlı olduğu için çoğu kişiye hükmediyor. Suriye gibi mesela. Bulgaristan. Durun hemen şunu da açalım. Bakın Bulgarlara da şey yapıyor. Hükmediyor. Kıbrıs'ta galiba vardı. Ama Türkiye bizim dostumuz. Yok, Kıbrıs kimin? İngiltere. Burada galiba Osmanlı. Aynen. Bura değil. Oha, Irak da Osmanlı. Tarihimize sahip çıkın. İnşallah yine Osmanlı oluruz. Hedefimiz Rusya ve İsrail. İsrail'e savaş açarsak. İsrail de şey Türkiye'nin. Bakın ne kadar görklü bir devletiz. Yunanistan değil. Yunanistan'ı biliyorum. Oynamıştım çünkü önceden ABD olmuştum. Ama bu video Makedon. Galiba Balkanlarda bizim. Galiba. Bir dakika. Boş ver. Evet, ben Türkiye'ye bakmak için bu videoyu açtım. Neyse, bunun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız normalde Azerbaycan şeylerin, Rusya'nın adı neydi? Türkiye ile girdiğimizde neyse artık Osmanlı'nın hükmü bitti galiba. Aynen. Buraya kadardı. Neyse, direkt ülkelerimizi fethedelim, keşfedelim. Fethedeceğim ülkeleri keşfettim. Şu an Türkiye hariç her yer Türkiye benim müttefikim olacak. Tabi bana saldırmazsa. Şimdi bizim Rusya'mızı keşfedelim. Sonra Çin, Moğolistan.
Hı, tamam. Bir de Hindistan. Pakistan. Bura nere unuttum. Afganistan. Afganistan'da fethedeceğim. Türkmenistan. Özbekistan. Hırvatistan. Bir dakika. Bu zamanlarda böyle olmaması gerek. Hah. Kazakistan. Full Türkler şeylerinden. Aç kapat. Bir dakika. Bir Osmanlı kurtulmuş. Onda topraklarına bak. Neyse. Şimdi Mısır. Mısır'da Osmanlı'nındı galiba. Yok. Aga be. Buraya kadarmış. Hı. Oyunum kasıyor. Bura Osmanlı'nın mı? Hayır. Osmanlı'nın galiba hükmü bitti. Buraya kadardı. Ay Yemen de Osmanlı'nın. Güzel. Olur olur. Yeriz yeriz. Neyse şimdilik buraya kadar açtım. Buraları fethedeceğim. Türkiye'yi en son fethedeceğim. Ama Türkiye'nin şeylerini fethedeceğim. Suriye'dir, Irak'tır, onları fethedeceğim. Neyse hemen şu şeylerimizi yapalım. <sighs> Neyse. Vergiyi arttırdım. Dur, ilk Ermenistan. Ermeniler. Paramız bitti. Kolaymış ya. Tamam, Ermenistan benim. Hadi. Tamam. Sıra Gürcistan'da. 2 liraya ihtiyacımız var ya. Fakirlik. <laughs> Azerbaycan fakirlik.
Rusya da hiçbir şey yapmıyor ya. Bir de bizim gemimizin şurada olması gerekmiyor mu bu denizde? Üf, kapat. Tamam, Gürcistan'la bizim. Önce toprağımızın yakınlarındakini alacağız. Sonra diğer yerlere gideceğiz. Şimdi Türkmenistan zor, Katar falan kolay. Suriye zor. Bizim gemimiz niye orada ya? <laughs> Her an Türkiye ile savaşabiliriz. Kıbrıs'ı alalım. Kıbrıs 5 5. Neyse.
Kalk lan.
Arkadaşlar annem geldi bana kızdı. Dedi ki yeter lan yeter. Neyse şimdi Kıbrıs. Ya ekranım çok küçük ya, dur. Ne olmuş? Ticarete boş ver boş ver. Onun öyle sallanmasını sevmiyorum. Neyse şimdi Kıbrıs'a savaş aç. Kıbrıs bizim. Türkiye'nin değil, bizim Azerbaycan'ın. Neyse. Balkanlara mı saldırsam yoksa başka bir yere mi? Allah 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 Allah. Nereye saldıramam? Kuveyt var, Katar var. Nükleer bombam dolsun. Kaç ülke kalmış? 7 küçük ülkelere saldıracağım. Küçük ülkeler. Mesela Kırgızistan gitmiş Rusya'nın emrine geçmiş. Dur hele şunu biraz yükseltelim. Tamam. 20. Bununla fethederiz. Tamam. 2 tane ha uçakları da var. Ha, uçaklarımız nerede? Bizim bütün şeyleri Azerbaycan çok küçük olduğu için bütün şeylerimiz başka ülkelere saçramış ya. Mesela gemiyi getir şu başkente koy. <laughs> Uçak zaten İran'da. İran'ı alacağım. Uçak şeyde olacak. Neyse. Hemen saldır. Tamam, onlarla saldırı yaparken ve geri şeylerimizi düzeltelim. Şimdilik bu harita yeter bize. Yeter bize, yeter bize. Tam kazandık. Ama Kırgızistan çok uzak bize. Bir dakika, kaç ülke kaldı? 6. Bir de Moğolistan'ı alacağım. 4, 2, 4. Bizim kalanlarla bunu fethederiz.
Yani biraz zor olacak buraya ticaret şeysi yapmamız. Aa, buralar. <laughs> Squid Game. Dur, burayı da fethet. İkisi de kime bağlı? Japonya. Dur, Japonya'yı da açalım. Yavaş yavaş haritamız giderek büyüyor. Yavaş yavaş giderek büyüyor. Ne kadar mantıklı. Şu an tek eskiden bilinen 3 kıtayı açtım. Başka da yok. Neyse, aldık mı? Aldık. Yüksel. Tamam. Şimdi bize savaş açacak bir şey yok yani. Daha yeni yeni gelişiyoruz. Yanlış şeye bastım. 5. Küçük ülke yok mu ya? Ama Balkanlar varmış. Hepsini daha açmamış. Allah. Ama Macaristan. Onu da hiç sevmiyorum ya. Pislik Macaristan. Allah da bir ara benim telefonum çalıyor sandım ya. Neyse. Yoksa benimki mi bir gidip bakayım. Evet arkadaşlar, gittim baktım anneminmiş. Annemin arkadaşı var Nur Hayat. Her gün ondan dedikodu yapıyor. Neyse, İtalya'yı da açtım. Biraz Almanya'yı da açtım. Şey yaptım. Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra batmış ya. Bir Sovyet pisliklerine bak. Dur. Sovyetlere bak. Bir de Almanya'ya bak. 2. Dünya Savaşı'nda da şeyleri yeniyor daha Sovyetleri. Uçak geçiyor. Arkadaşlar bu arada bu uçakları devirin. Para veriyor size. Hele Rusya'yı alam yeter bu bölümlük. Veya İran. Neyse, kaç ülke kaldı? 5. Balkanları fethedeceğim dedim. Macaristan'da Avusturya ayrılmış. Bunlar birleşik değil miydi ya? Neyse. Karadağ'ı fethederim. Osmanlı Bulgarları fethedemem şimdilik. Küçük devletler lazım bana. Arnavutluğu fethederim. Romanya'yı fethedemem. Moldova'yı fethederim. Bu Moldova askerlik şeysi bir 10 yapalım biz. Tamam. Gidik şimdi Moldova saldır. Yendik. Rus fark ettiyseniz sürekli Rusya'nın şeylerini alıyorum veya İngiltere'nin, hiç Türkiye'nin şeylerinden almadım. Öf, ticaret aynı anladık.
Neyse şunun şeysini de yükselteyim. Ayçiçek çiftliklerini. Öf. Lan Kırgızistan'a hangi şerefsiz saldırıyor? Lan gidiyorlar gidiyorlar. Lan. Neredeler? Bir şeyler gitti oradan. Hangi ülkeydi lan o? Kırgızistan. Öf, saldırmaya başlamışlar. Yerel ordu 6. Kimse Kıbrıs'ımı benden alamaz. Ah. Japonya'ya gidip fethedeceğim. Lan Japonya'ya mı nükleer bomba atsam? Neyse. Ha, 3 tamam. Şimdi kime saldırsam ya? O nükleer bombayı Rusya'ya atacağım. Sonra bunun devletleri tek başına kalacak. Adı neydi? Sonra da onları fethedeceğim. Kolaylar diye. Adı neydi? Sonra da şey. Sonra da gidip Japonya'yı alacağım. Veya Hindistan. Zaten Çin'in fazla bir şeyi yoktu. Moğolistan'ı vardı. Onu da aldım. Neyse. Nereye alsam? Dur burada Tacikistan'ı alayım. Kaç? Kaç? 5. 5. Ya. Kim yendi? Dur bir dakika. Bir şey geldi. Neyse. Asileri ezdik. Ne oldu lan şerefsizler? Ha buradaydı. Ne oldu lan şerefsizler? Tamam. İşte sıra Kıbrıs'ta. Zaten Japonya niye Kıbrıs'ı istiyor ki? Mallar ya. Neyse. Kimi şey yapsam şimdi? Kimi şey yapsam? Ha ben şeye saldıracaktım. Tamam. Şimdi Tacikistan'da saldıralım. Sonra nükleer bombamız açılsın. 4 ülke kalsın. Ah, eve geri gönderildi. Saldır oğlum. Saldır. Heh. Yendik. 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 Tamam. Artık bizi rahatsız etmeye başladılar. Hele Rusya'yı fethedelim. Zaten dünyanın <laughs> bir çeyreği dolar, %25'i.
Neyse, sıra kimde, sıra. Katar, Kuveyt, küçük ülkeler yok ya. Dur, Arnavutluk var, Karadağ var. Bana çok acayip küçük devletler lazım ki Rusya'ya biraz şeyim kalsın, gücüm kalsın. Çünkü nükleer bombaya attığımda nükleer bomba %90'lık götürüyor. Ha, 150'likmiş. 90'lık falan kalıyor, 90 şeyi. Çünkü hepsi 100. Biraz da şunu yükselteceğim. Bizim bunun gemisi nerede lan? Neyse, bunun gemisi de şey işte. Bakalım. Bak hepsi 90, 99, 98. Bunu yükseltem. Lan bunu keşke yükseltmeseydim. Tamam, 40 gücü var. Tamam. Yeter onun için. Şimdi adı neydi, kime saldırsam? Kime saldırsam? Sonra da İran'a atacağım, İran. İran çok rahatsız ediyor beni. Böyle şeylerin falan, uçakların falan orada. Neyse. Nereyi fethedek? Karadağ kaçtı? 10. Ben 20 yapam. Tamam. Karadağ elimizde. 3 ülke kaldı. 2 ülke kalacak. Tamam, 2 ülke kaldı. 121 lira çıktı. Nereye fethetsem? Osmanlı'yla ilk savaşımı yapacağım. Osmanlı'yla ilk savaş. Arnavutluğu veya Makedonya'yı fethedeceğim. O hedef. Ama Türkiye kalacak. Osmanlı ölecek. Türkiye kalacak. Diğer şeylerini alacağım. Böyle Bulgaristan'ı, Balkanları, İsrail özellikle alacağım. Şerefsiz İsrail. Şerefsizler. Neyse. Zaten Türkiye'yi alsak İsrail kalsa var ya. Üf, öleriz. Neyse, 100, 200 oldu. Kaç Arnavutluğun? 5 kolay. Al. Al. İlk defa Türkiye'ye saldırdım hadi. Seni hala seviyorum Osmanlı. Ama ihtiyacım var. Rusya'yı öldüreceğim. Hı. Aga be, Türkiye ile ilk savaşım. Ama hala müttefikim ben ondan. Şimdi Makedonya'ya saldır. İkinci savaşım. Türkiye'yi yavaş yavaş yok ediyoruz. Eski Türkiye'yi işte şimdiki Türkiye yapacak. Lan kaybettik.
Oha, kaybettik. Şimdi gelsinler. <laughs> İlk savaşımızı kaybettik. Dur şimdi. Gürcistan. Yerel ordumuzu 6 tamam. Gürcüler zaten bizim yanımızda. Tamam hadi tamam. Gürcüler. Sıra kimde? Kırgızistan. 3 Kırgızistan'ın zaten bayağı gücü vardı. Aynen. Onlardan fazla şeysimiz var. Uçak. Kim gelmiş bizim şeyimize? Ha, tamam. Neyse. Makedonya'yı da aldık. Kaç ülke kaldı? 3 ülkeyi aldık. Ha şeyimiz, nükleer bombamız dolmuş. 477. 477. Şimdi Rusya öldü. Rusya öldü. Rusya neredesin? Rusya'm nerede benim? R'lere gel Rusya. <laughs> Suriye var. Ya Rusya, Rusya benim ihtiyacım Rusya. Rusya. <laughs> Türkiye'ye atmam. Rusya. Rusya yok. Geçtim mi ben acaba? Neyse. Çin, Avusturya, Yeni Zelanda. Ha, Rusya. Devam etmek. Rusya an. Nükleer bombamız kalktı. Rusya öldü. Nükleer bomba git git git. Git git git. Rusya tam öldü öldü. An yarısını Çin'e bıraktı. Çin de patladı. Dur. Şu an çok önemli bir şeydeyiz. Tamam hadi. Ve hadi. Uf. Adam <laughs> yer yarıldı ya. Neyse tam bu video bu kadarlık olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki bölüme Rusya'yı fethedeceğiz.